Şehit Mustafa Cambaz'ın Gözünden Memleketimin Ulu Camileri fotoğraf sergisinin geçtiğimiz yıl yeniden ibadete açılarak aslı hüviyetine dönen Ayasofya Camii avlusunda sergilenmesi ayrıca büyük bir anlam taşıyor.
Mustafa kardeşimiz bu fotoğrafların bir Ulu Cami'nin avlusunda sergilenmesini hayal ediyordu. Onun eserinden oluşan bu fotoğraflarda Ulu Mabet Ayasofya Camii'nin avlusunda halkımızın beğenisine açıldı. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kahraman şehitlerimize, gazilerimize, onları rahmetle ve minnetle anıyorum.